Gürsel Tekin'e merhaba diyelim. Öncelikle hoş geldiniz.
Ben iyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Ahmet Hakan'la başladık. Ahmet Hakan'a saldırıyla başladık yayınımıza. Az önce bir özet yapmaya çalıştım. Mehmet Ocaktan ve Ayşenur Aslan bu zeminin, bu ortamın, bu atmosferin oluşturulmasına katkı veren herkesin bu konuda suçlu olduğunu söylediler. Hatta Mehmet Ocaktan ben öz eleştiri yapıyorum. Bundan sonra nasıl yazı yazacağım, nasıl bakacağız bu ortama diye kendi öz eleştirisini de dile getirdi. Siz de belki bununla ilgili birkaç cümle söylemek istersiniz. Sonra Ankara'da değişik bir gündü. O günü konuşmak istiyorum sizinle.
Bir kere öncelikle Mehmet Ocaktan'dan böyle bir öz eleştiri yapmasından dolayı kendisini kutluyorum ve teşekkür ediyorum. İzin verirseniz bundan bir yıl ya da 9 ay önce İzmir'de bir toplantı, basın toplantısında kirli medya cümlesi kullanmıştım. Kirli ve suça bulaşmış bazı medya grupları Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı döneminde hukuken hesap sorulacaktır. Bu tabi ertesi gün özellikle ismini vermediğim halde üstüne tarifi kabul edip üstüne alınan gazeteler bunları yazdı. Şimdi gazetecilik yapılır. Ben 32 yıldır siyasetin içindeyim ve çeşitli dönemlere de baktım. Hatta zaman zaman taşralarda biliyorsunuz böyle yerel gazeteler çıkar, tetikçi gazeteci.
Evet.
Onların bile cesaret edemediği gazetecilik örneklerini görüyoruz. Bugün akşam Ahmet Hakan'ın programına çıkacaktım. Tabii büyük olasılıkla Ahmet galiba olmayacakmış.
Evet, Şirin Payzın'la sanıyorum yapacaksınız.
Kırmızı Pazartesi ve Şirin'le yapacağız. Kırmızı Pazartesi diye bir kitap var biliyorsunuz. Nobel ödülü aldı.
Evet.
Gabriel'in.
Marquez.
Şimdi bu nedir? Bu tabii bölgede, kasabada herkes Gabriel'in vurulacağını biliyor. Herkes. Ama bir devlet bilmiyor. Şimdi Ahmet Hakan meselesine gelince çok açık, aleni gazetelerinde, televizyonlarında çağrı yaparak ve bugün duyuyorum ki çok ilginç, çok enteresan, başvurusuna rağmen bir polis verilememiş.
Orası da çok tabii tartışmalı. Biraz üzerinden geçtik, altını çizmekte fayda var. Koruma talebinde bulunuyor. Valilik diyor ki öyle bir talep yok. Yakın koruma talebi yok.
Evet,
Sonra avukatları yakın koruma talebinde bulunduklarına ilişkin dilekçeyi basında paylaşıyorlar. Onun üzerine vali Ahmet Hakan'a hem geçmiş olsun telefonu ediyor hem de o telefonda bizim de sorumluluğumuz var, kusura bakmayın, özür dileriz diyor.
Yavuz Bey, bununla ilgili bir talep açmasına gerek yok. Böyle bir devlet anlayışı olmaz zaten.
Gerek var mı ayrıca? Tabii o da ayrı bir şey. Tabii gereği yok yani.
Ahmet Hakan'ın böyle bir şey talep etmesi bile doğru değil.
Benim sizin gördüğümüz şeyi mutlaka devletin de görmesi lazım böyle bir tehdidi.
Ne demek görmez olur mu? Hem de nasıl yani bu kadar açık, bu kadar bariz, tehdit, şantaj, her şey var. Devlet olarak siz görmeyeceksiniz. İki, Bir yıl önce, tam bir yıl önce İçişleri Bakanlığı'na bir soru önergesi vermiş. Diyorum ki devlet büyükleri dahil olmak üzere, gazeteciler olmak üzere ne kadar bizim korumamız var? Kaç kişi koruma?
Hı.
Kaç tane gazetecinin koruması var biliyor musunuz Yavuz Bey?
Kaç? Bilmiyorum.
Hemen hemen çoğunu, %90. O tetikçilerin hepsinin üçer ikişer korumaları var.
Enteresan.
Çok enteresan. 2 yıl önce ofisime bir gazeteci ziyaret etti. Şaşkınlık içinde izledim. Bir partinin genel sekreteri olarak söylüyorum. Ben hayatımda bir koruma görmüş değilim. Öyle bir talebim, ihtiyacım da yok çok şükür.
Çok şükür bende de olmadı hiç hayatımda.
Ama o gazetecinin 3 tane polisle benim ofisime gelişini görünce şaşkınlık içinde kaldım. 3 tane polis. O polislerin maaşını kim ödüyor? Ha?
Korunması gerekenler değil ama belli ki başka noktada korunma.
Vallahi niye korunacak ya? Bir insanın korunması için bir sebep, bir gerekçe olur. Şimdi hele onların korunmasına hiç gerek yok ya.
Ama Ahmet Hakan için vardı.
Elbette Ahmet Hakan için var. Onlar aynı zamanda devletin gazetecileri. Bak sadece iktidarın değil. Hem iktidarın hem devletin gazetecilerinin bir korunmaya da ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Şimdi bütün bu tabloya baktığımızda bu son çırpınış tablosudur Yavuz. Şunu çok çok altını çizerek söylüyorum. Son çırpınış. Oraya saldırmak, buraya saldırmak, gazeteciye tahammül edememek, televizyonlara tahammül edememek, sivil toplum örgütlerine hakaret etmek, siyasi partilere. Bakın Türkiye Büyük Parlamentosu'ndaki bugünkü maskarayı izleyebildiniz mi?
İşte ondan bahsedeceğim.
Nasıl?
Sesini verdim. Yani sonuçta bir cumhurbaşkanı, Türkiye gelenekleri var. Bundan önce de birçok kez siz de tabii ki şahitlik ettiniz. Biz de gazeteci olarak oradaydık. Cumhurbaşkanları konuşmalarını yaparlar. En büyük protesto katılmamaktır Cumhurbaşkanlarının bu konuşmalarına. Yani milletvekilleri ya da partiler tarafından. Bugün bir parti genel başkanı, ya bütçe görüşmelerini andıran bir gündü bana. Öyle geldi.
<laughs> Ya ben özellikle AKP sıralarına baktım. Birçok insan aklı selim, parlamentoda uzun süre siyasetin içinde olan insanların hepsi kafalarını eğmişler. Hadi muhalefete, ana muhalefete saygınız olmayabilir Sayın Cumhurbaşkanı. Kendi başbakanınıza saygınız olsun ya.
O da orada oturuyordu.
Bir başbakanın bu kadar mahcup edilmesi, bu kadar yok sayılması düşünülebilir mi? Şimdi ne anlatacak Sayın Davutoğlu? Bütün icraatları anlattı. 2 gün önce de biliyorsun Muhtarlar Şurası var.
Evet.
Maşallah bir de şura başlamış. Oradan anlattın. Sayın Davutoğlu ne anlatacak? Pazar günü şimdi Sayın Davutoğlu sözde işte AKP'nin seçim bildirgesini açacak.
Seçim bildirgesini açıklayacak.
Ne anlatacak bana merak ediyorum. Hepsini anlatıyor şimdi.
Maalesef çok enteresan bir sürece girdik. Ben en azından AKP'de aklı selim siyasetçilerin Sayın Davutoğlu dahil olmak üzere bu işe dur demesi lazım.
Konuşmanın bütününe...
Sayın Erdoğan konuştukça şuna emin olun, AKP'nin oyu düşüyor.
Hı hı. Bundan şikayetçi değilsiniz o zaman.
Vallahi konuşsun, daha çok konuşsun.
Konuşmasından. <laughs> CHP olarak şikayetçi olmamanız lazım.
Hiç konuşsun bizim için.
Eleştiriyorsunuz, onun için söylüyorum.
Bizim için daha dün bir araştırmacıyla tesadüfen konuştum. Dedi ki HDP barajı aşmamalı cümlesi bir önceki araştırmayla ve o gün aynı gün araştırma yaptım. <laughs> Bu cümleden dolayı oy fırlamış.
Yine HDP'nin oyu. Bir öncekinde de benzer bir durum vardı zaten 7 Haziran'da.
Evet.
Şimdi geneline
Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu zaten yükseliyor. Onu açık ve net söylüyorum. Yapılan araştırmalarda da sokakta da onu görüyorum. Büyük olasılıkla yani önümüzdeki süreçte de göreceksiniz. AKP %34-35 civarlarda kalabilir.
1 Kasım seçimlerinde. Şimdi konuşmanın geneline baktığınızda aslında
Tabii sağlıklı seçim olacak mı olmayacak mı kafamda hala bin tane de soru işareti yok değildir. Ondan özellikle söyleyeyim.
bir not olarak koyalım. Konuşmanın geneline baktığınızda CHP'ye dönerek aslında eleştirilerde bir iki tane eleştiri vardı. Bunlardan birisi Doğu ve Güneydoğu ile ilgiliydi. Yani gittiniz mi gitmediniz mi? Bakıyorum ben 3 yıl önce de aslında başbakanken miting meydanlarında yapılan konuşmalarda benzer bir üslup vardı. Mecliste Cumhurbaşkanı olarak yapılan konuşmada da benzer bir üslup var. Ve şehitlik
Bugün galiba prompter bozulmuş. Parlamentoda prompter bozulmuş. Onu da söyleyeyim, altını çizerek söyleyeyim.
öyle mi?
Evet öyle bir bilgi aldım.
İrticaen yapılmış bir konuşma olduğu için bu kadar sertleşmiş olabilir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de şehitlik meselesi üzerinden bir tartışma yürüdü. Yani bir başka noktada Cumhurbaşkanı'nın bir kendini anlatma ihtiyacı gibi bir görüntü vardı. Kendine ilişkin açıklamalar yapma gereği hissetti. Buna bir yorumunuz var mı?
Ya şunu samimi olarak söylüyorum. Baştan itibaren yani ne yaptıklarını da çok bilmiyorlar. Bir suçluluk psikolojisi ve telaşı içerisinde. Oradan toplanalım o televizyonlara, canlı yayına bütün televizyonlar kilitleniyor bunlara. İşte muhtarlar toplantısında anlatıyor biliyorsunuz. Muhtarlar toplantısında çok ilginç bir cümle etti Sayın Cumhurbaşkanı. Kandırıldık, yanıltıldık cümlesine yeni bir seri eklendi. O da valiler.
Kamu görevlileriyle ilgili.
Valiler, kamu görevlileri, valiler, kamu görevlileri herhalde koruyucu bekçiler değildir. Kamu görevlisi dedi valiler. Çünkü yetki valilerde. Şimdi sizi vali kandırıyor, paralel kandırıyor, Esad kandırıyor, ne bileyim işte çözüm sürecinde bu kadar kandırılan bir iktidarın sonunun ne olacağını ben düşünmek bile istemiyorum. Ama her şeye rağmen ben bu bütün olup bitenler konusunda Sayın Davutoğlu'na çok acıyorum. Zavallı. Yazık.
Sayın Tekin,
Bir de bir başka bir şey söyleyeyim.
evet.
Yani Sayın Erdoğan'ın Güneydoğu'ya, işte Sivas'ın ötesine gidememeyi bir siyasetçi, bir başbakan bunu eleştiri konusu yapmaz. Eğer bir vatandaş, bir yurttaş, bir siyasi partinin temsilcisi Sivas'ın ötesine gidemiyorsa bunun sorumlusu kim yönetiyorsa sorumlu odur. Burada övünülecek bir şey yok. Etme bulma dünyası. Şimdi siz bırakın Sivas'ın ötesini, Ankara'nın üst mahallelerine gidemiyorsunuz. Öyle bir şey olur mu?
Bir son soru. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde Erdem'in haberiydi, Erdem Gül'ün haberiydi. Koalisyon görüşmeleri sırasında iktidar partisinden ya da saraydan diyelim bir mesaj geldi CHP'ye. Ailemle uğraşmayacaklarsa bu meseleye devam edebilirler gibi bir mesaj alındığı CHP tarafından, partililere Kemal Bey tarafından söylendi diyor Erdem Cumhuriyet Gazetesi'nde. Nedir bu işin aslı?
Ya 17 Aralık, 25 Aralık gibi şeylerde kaygılanmış son derece doğaldır zaten bu hükümetin kurulamamasının temel sebeplerinden bir tanesi böyle, bilemiyorum, mutlaka Sayın Genel Başkan'a öyle bir mesaj gelmiş olabilir.
Böyle bir mesaj geldi mi Gürsel Bey?
Ama şöyle bir şey, yani hükümetin kurulmama gerekçesini başka neye bağlayabilirsiniz? Yani ne oldu mesela? Atıyorum bir hükümet kurulsaydı, yani işte A Bakanlığı Ahmet değil de Mehmet otursaydı ne olacaktı? Türkiye bir refah içine kavuşacaktı. Bütün bunların olmamasının bir gerekçesi olması gerekiyordu. O da hem aile hem de 17 Aralık 25 Aralık'ın süreciydi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz baştan itibaren Sayın Davutoğlu'na ifade ettik. Dedik ki biz öncelikle hukuk sistemi ve bu kirlenmiş siyaseti arındırmak zorundayız. Bu konuda Sayın Davutoğlu da bundan rahatsız olmayacağını ifade etti. Ama sonra da tabii hükümet olmadı, oluşmadı.
Ama
Sayın Cumhurbaşkanı da çok açık net şekilde Sayın Davutoğlu'nu tehdit etti. İntihar mı etti dedi. O da intiharı göze alamadı.
anladım. Bunlar zaten bizim gözümüzün önünde olanlar ama Erdem'in yazdığı sanki Cumhuriyet Halk Partisi'ne özel bir kanaldan Kemal Bey'e bir mesaj geldi ve ailemle ve benle,
Son derece doğaldır. Yani biz zaten hiçbir siyasetçinin ailesiyle uğraşacak durumda değiliz. Biz uğraşmadık.
ama hukuki olarak tabii görmezden gelmekten bahsediliyor anladığım kadarıyla burada.
Tabii tabii. Evet, ama keşke aileleri pis işlere bulaşmamış olsaydı yani. Senin ailesine uğraşacak şey değiliz ve siyasetçilerin siyaseten de aileler, çocuklarla uğraşmak etik bir davranış da değildir. Onun da altını çizerek söyleyeyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.